Evet kıymetli arkadaşlar, İsmet amcamızın şimdi camiye nasıl girdiğini şöyle bir yürüyen vaaz olarak gerçekten kendim de ben çok etkileniyorum. Bütün arkadaşlarıma da tavsiye ediyorum izlemelerini. Bakın. Amcamız göremiyor, duyamıyor, konuşamıyor ama gerçekten camiye gönülden bağlı. Akşamla yatsı arası biraz kısa olduğu için eve gidip gelmekte zorlanıyor. Akşam namazından sonra yatsıya kadar camimizde bekliyor. Bir bakalım camiye nasıl giriyor, bakın. Şimdi kendimizi de onun yerine koyalım. Gözler görmeyip, duymayıp, konuşamayıp camiye gelebilir miydik? Hepsinin yeri, bir bastonun yeri, ayakkabısının yeri. Bakın ilk geldi. Dezenfektanın yerini bir kere gösterdik. Devamlı ellerini sağa sola sürdüğü için tavsiye ediyoruz devamlı dezenfekte yap diye. Camiye giriş çıkış yaparken mutlaka sürer. Bir kere söyledik. Hiç kırmadı bizi. Sağdan şimdi elini sürte sürte yerini tespit edecek.
Bazen kafanıza takılabilir. Görmüyor, duymuyor, konuşamıyor. Peki bu insan nasıl cemaatle namaz kılıyor diyebilirsiniz. Yanına bilen bir cemaatimiz geçiyor. Dirsek temasıyla imamın hareketlerini yanındakinin dirsek temasıyla oradan hissederek imama uyuyor. Bakın buradan yerini öğreniyor. Şuradan hemen halının çizgisinden, minberin yerinden yerini buluyor. Seccadesini ikindi namazına sermişti. Nasılsa akşama geleceğim diye kaldırmamış. Takkesi de hiç. Maşallah. Ay maşallah. Rabbim kabul eylesin inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar olsun arkadaşlar.